Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bu bölümde Doktor Alişan Baltacı'nın pazarlama planı hazırlama üzerine hazırladığı ders notlarına odaklanacağız.
Merhabalar.
Amacımız da bu değerli notlardaki müşteri odaklı pazarlama ve pazarlama taktikleri üzerine kilit bilgileri sizin için damıtmak, anlamlandırmak. Hadi bu konuyu biraz açalım.
Kesinlikle. Çünkü artık işletmeler için başarının ana anahtarı, yani sadece bir şeyler satmak değil. Asıl mesele müşterinin neye ihtiyacı olduğunu anlayıp tam olarak onu karşılamak. Bu pazarlamaya bakış açısında gerçekten önemli bir değişim.
Peki, müşteri odaklı olmak tam olarak ne demek? Yani notlarda vurgulanan temel fikir ne? Sanırım satış denkleminin müşteri tarafını düşünmek. Öyle değil mi? Müşterinizin bir ürünü veya hizmeti alırken neye değer verdiğini, neyi önemsediğini anlamak.
Aynen öyle. Ve işin güzel tarafı şu ki, müşteri isteklerini yakından takip ettiğinizde sadece daha iyi ürünler geliştirmiyorsunuz, aynı zamanda çok daha etkili bir pazarlama programı oluşturuyorsunuz. Yani notlarda da belirtildiği gibi bu yaklaşım sadece kar değil, aynı zamanda güçlü bir itibar da inşa ediyor.
Notlarda müşterilerin satın alma kararlarını etkileyen birçok faktör sıralanmış. İşte deneyim, uzmanlık, iletişim becerileri, güvenilirlik, ürün kalitesi.
Evet.
Hatta satış sonrası hizmet gibi. İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor bence. Her iş için bu faktörlerin önceliği farklı olabilir, değil mi?
Kesinlikle. Bu faktörleri anlamak çok kritik. Mesela güvenilirlik ve yeterlilik. Bunlar müşterinin risk algısını azaltıyor. Veya satış sonrası servis. Bu da uzun vadeli memnuniyet ve sadakat için belirleyici olabilir. Yani bunları bilmek, pazarlama mesajlarınızı ve hizmetlerinizi nasıl şekillendireceğiniz konusunda size yol gösteriyor aslında.
Tamam, müşteriyi anladık diyelim. İyi, güzel. Peki onlara nasıl ulaşacağız? Doktor Baltacı'nın notları burada devreye giriyor ve pazarlama taktiklerini iki ana gruba ayırıyor sanırım.
Evet.
Kişisel taktikler ve kişisel olmayan taktikler.
Doğru. Kişisel taktikler, hani potansiyel müşterilerle doğrudan birebir temas kurduğunuz yöntemler. Kişisel olmayanlar ise daha geniş kitlelere ulaşmak için çeşitli araçlar, sistemler kullanıyor. Her birinin tabii ki maliyeti, kapsamı ve etki gücü farklı. Notlarda da bu ayrım net yapılmış.
Kişisel taktiklere örnek olarak notlarda tanıtımlar veriliyor mesela. Hızlı olabilir ama reddedilme olasılığı da yüksek. Bu da biraz motivasyon istiyor tabii.
Evet, o yönü var.
Ya da kişisel satış. Bu daha zaman alıcı, daha maliyetli belki ama müşteriyle yakın ilişki kurmada çok etkili. Notlarda özellikle bunun altı çiziliyor.
Aynen. Özellikle ihtiyacı tam anlamak için birebir görüşme önemli olabiliyor.
Kişisel olmayan taktiklerde ise mesela tanıtım broşürleri var. Bunlar kalıcı bir referans olabilirler ama iyi tasarlanmaları şart.
Ama
Yani kötü bir broşür ters tepebilir, itici olabilir. Notlarda bu uyarı da var. Ya da işte yazılı ve görsel medya kullanımı. Gazete, TV reklamları gibi. Geniş kitlelere ulaşıyor ama hem maliyetli olabilir hem de doğru mesajı vermek uzmanlık gerektiriyor.
Bir de şeyden bahsediyordu notlar, bu taktikleri birleştirmekten.
Evet, entegrasyon çok önemli. Örneğin broşür gönderimini telefonla takip etmek gibi. Bu etkinliği artırabiliyor.
Kısacası Doktor Alişan Baltacı'nın notlarından çıkardığımız sonuç şu galiba. Başarılı pazarlama müşteriyi merkeze almakla başlıyor. Onların karar faktörlerini anlamakla.
Kesinlikle.
Ve sonra da doğru pazarlama taktiklerini seçmekle mümkün oluyor. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Artık mesele sadece bir ürün satmak değil sanki.
Değil değil. Değer yaratmak ve ilişki kurmak asıl olan.
Çok doğru.
Ve üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım o zaman dinleyicilerimize. Bu notlar, hani telefonla tanıtım, broşür gibi birçok geleneksel ve dijital olmayan taktiği içeriyor. Günümüzün bu kadar dijitalleşen dünyasında Doktor Baltacı'nın bahsettiği bu kişisel ve kişisel olmayan pazarlama yöntemleri arasındaki ayrım sizce ne kadar geçerli ve sizin veya işiniz için en etkili olan yaklaşım hangisi olabilir? Bu geleneksel ve dijital yöntemler nasıl bir arada en verimli şekilde kullanılabilir?